Podcast'a başlamadan önce hemen belirteyim. Yalan Makinesi'nin prova bölümünü o kanalda paylaştık. Fikri Kereviz konuk oldu. Beklentimin de üzerinde izlendi bu arada. Oradan izleyebilirsiniz ballarım. Bu ayda birlikte çekimlerine başlıyoruz. Gündemin hep aynılığı artık beni biraz boğmaya başladı. Çok giresim gelmiyor zaman zaman o konulara. Hep bir suç var. Hep aynı suçlar var. Dert kısımlarımız aynı dertler. Ekonomi, yolsuzluk, siyasettekilerin leşliği. Sürekli böyle sıkıntılara sokuyor. O yüzden böyle farklı haber gördüğümde aşırı mutlu oluyorum. 51 yaşında 18 üniversite bitiren adam. NTV'den okuyorum haberi. Çorum'da yaşayan ön lisans, lisans ve yüksek lisans düzeyinde 18 diploması bulunan Mustafa Gökgöz, iki üniversiteye daha devam ederek eğitim hayatını sürdürüyor. Evli ve iki çocuk babası 51 yaşındaki Gökgöz, 1991'de Erciyes Üniversitesi Kayseri Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı bölümünden mezun olduktan sonra Çorum'da kendi bilgisayar ve yazılım şirketini kurdu. Gökgöz, 2003 yılında tekrar başladığı eğitim hayatında farklı üniversitelerde 8'i açık öğretim, 6'sı uzaktan, 3'ü de örgün eğitim olmak üzere kamu yönetimi, bilgisayar mühendisliği, işletme, endüstri mühendisliği, uluslararası ilişkiler, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, uluslararası ticaret ve lojistik branşlarında lisans, dış ticaret, adalet, medya ve iletişim alanlarında ön lisans, bilgisayar mühendisliği, iş güvenliği, iş sağlığı ve güvenliği, adli bilimler, kalite yönetimi, yönetim ve strateji, siyaset bilimi ve kamu yönetiminde de yüksek lisans programlarını tamamladı. İstanbul <laughs> Üniversitesi'nde sosyoloji, Anadolu Üniversitesi'nde görsel iletişim tasarımı lisans programlarında açık öğretimden eğitimini sürdüren Gökgöz bunları tamamladıktan sonra hukuk ve psikoloji alanlarında da eğitim almayı hedefliyor. Lan sayarken yoruldum. Büyük ihtimal kendisi bile tek seferde sayamıyor. Gökgöz kendini geliştirmek amacıyla çeşitli konularda 50'den fazla mesleki eğitime de katılarak sertifika aldı. Sahip olduğu diploma ve sertifikaları ofisin duvarlarında sergileyen Gökgöz, AA muhabirine yazılım yaparken ihtiyaç duyduğu çeşitli uzmanlık alanlarına ait bilgileri o alanların yüksek öğretim bölümlerinde eğitim alarak tamamlamaya karar verdiğini anlattı. Okumayı her gün yeni bir şeyler öğrenmeyi çok sevdiğini vurgulayan Gökgöz, benimki bir arayış. Ömrüm sona erene kadar bu yolda yürümeye devam edeceğim inşallah. E-Devlet'e yansıyan hali hazırda 18 diplomam var. Aktif olarak 2 lisans bölümünde eğitimim devam ediyor. Bunlar bitince Allah kısmet ederse 20'ye tamamlamış olacağız. Allah ömür verdiği, zihnim açık olduğu, gözüm gördüğü, elim tuttuğu müddetçe bu yolculukta devam edeceğim dedi. İnsanın hayatı boyunca öğrenmekten vazgeçmemesi gerektiğini dile getiren Gökgöz, öğrenilen her bilginin bir gün mutlaka işe yarayacağına inandığını kaydetti. Bundan sonrası biraz daha işin meraklılarının dinleyeceği şeyler. O yüzden saldım bu noktada haberi. Ama yoruldum adamın haberini okurken. Kötü bir şey mi? Değil. Tabii ki ne taraftan baktığına göre tartışılır. Kişinin böyle bir amacı varsa yapması gerekiyor. Keyiflidir onun için. Sırf bir insanın öğrenmek istediği için onu da garipseyecek bir tip miyim? Sanmıyorum. Bir eğitimci çocuğuyum sonuçta. İnsan her zaman öğrenmesi gerekiyor. Benim burada değineceğim nokta adamın çok çeşitli alanlarda üniversite bitirmesi. Belki kendisi de haberi görür, podcast'i görür. Ona yönelik bir eleştiri değil zaten bu. Çevrenizde de görebilirsiniz. Benim de öyle tanıdığım çok insan var.
Diploma bağımlısı diyorum ben bunlara. 5-6 tane üniversite okuyorlar. 18 ise çok abartı bir sayı bu arada. İlk defa gördüğüm bir olay. Siz yapar mıydınız? Ezici çoğunluğunuz büyük ihtimal hayır. Ben de yapmazdım. Çeşitli alanlar tamam iyi hoş. Belki genel kültürünü geliştirir de üniversite bir alandaki eğitimi tam anlamıyla vermiyor ya size. Mesela o konuda bir diploma alıyorsunuz ama o konuda uzmanlaşmanız için ona iyi de bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Bir efor istiyor o olay. Bunu tam karşılamıyor üniversite işte. Biraz bu olaya şu gözle bakıyorum işte. Her konuda bir şeyler bilmek olayı vardır ya. Podcast yapanlar, mizahçılar vesaire de böyledir bu arada. Biz de mesela her konudan bir şeyler bilmek zorundayız mesleki olarak. O yüzden zaten bize bol bol herbokolog denir. O alanlarda konuşabilecek kadar bir şeyler biliriz. Ama uzmanlığımız mıdır? Hayır. Bir uzmanın yanında çok geride kalırız hatta. Mesela işte bir ekonomiste göre ekonomi konuşamam ki daha önce işte işletme okumuş bir insanım. Gazetecilikte de bunun derslerini almış bir insanım. Üstüne yönetmiş bir insanım. Buna rağmen ekonomi üzerine konuşurum, okumalar yapabilirim çok rahat, yorumlarda bulunabilirim ama asla bu alanda tam olarak uzman bir kişi kadar ayakları yere sağlam basan bir konuşma olmaz. Sinema üzerine çok konuşurum ama bir yönetmen kadar bilgili olamam veya işte bu işin gurmesi kadar. Derslerini aldığım için hukuk üzerine konuşabilirim ama yine de tam olarak bir hukukçu olamam. Bu arkadaşlarda da böyle bir sıkıntı ulaşabiliyor. Tabii ki buradaki abi bir alanda zaten kendini uzmanlaştırmış. Diğerlerini biraz daha hobi ve iş arasında yapıyor. Yazılım sektörüne girmiş. Yazılımda da işte çeşitli alanlarda bir şeyler öğrenmen gerekiyor. Onun için yapmış. Ama onun yerine sanki bu eforu direkt yazılımın kendisine yapsa şu an belki de hayatta çok güzel yerlerde olabilirdi. İnsanın kısıtlı bir vakti var sonuçta. Kısıtlı bir eforu var. Bunları puan üzerinden değerlendirelim. Cebinizde 100 puan var. Bu 100 puanın 100'ünü bir işe odaklarsanız o iş 100 puanlık bir işe dönüşebilir. Ama o işinize 30 puan verip diğer şeylere de 3 puan, 5 puan vesaire harcarsanız ona göre kaliteniz de düşer. 30 puanlık işiniz 30 puanlık kalabilir. Birkaç işte çalışan biri olarak bunu çok daha iyi görebiliyorum. Mesela tam anlamıyla kendimi stand-up'a versem şu an olduğumdan çok çok daha iyi bir komedyen olabilirdim. Ama onun yerine gösteri günleri veya sahnedeyken aklıma gelen doğaçlama şakalarla bir şeyler yapıyorum. Tam anlamıyla kendimi animasyona versem şu an mesela ana kanalım 240 bin takipçi değil de 700-800 bin takipçi olurdu. Çok ayrı bir seviyelerde bir şey kazanabilirdim. Kendimi podcast'te versem 500-600 bin takipçili bir podcastçi olabilirdim. Yaptığım şey kötü mü? Değil bana göre. Birkaç alanda birden çalıştığım için o heyecanını da korumuş oluyorum. Ve bunları da kötü yaptığımı düşünmüyorum. Zaman zaman belki kötü işler ortaya çıkartırım ama genel olarak çizgim şahane değil ama ortalamanın da bence biraz üstünde kalıyordur diye düşünüyorum ama en azından. Bu tabii ki kendi yorumum. Sevmeyebilirsiniz. Bu konularda ben genelde şöyle bir düşünce içine giriyorum. Mesela çeşitli çeşitli şeyler öğrenmek istiyor musunuz? Birbiriyle bağlantılı olanlar olursa çok daha iyi olur. Bak az önce anlattım, tamam birkaç alanda birden iş yapıyorum ama temele indiğinde bu bütün alanlar birbirine bağlı. Yazılım öğreniyorsanız, bu konuda uzmanlaşmak istiyorsanız yazılıma bağlı bir işi öğrenin. Sağlıktan ilerleyecekseniz sağlıkla alakalı başka yan dalları öğrenin. Alakasız kulvarda başlıklar açarsanız onlar o kadar gelişemeyebiliyor. Kopabiliyorsunuz. Benim değinmek istediğim nokta da bu.
Bu abi tabii ki çoğunlukla hobi olarak da ilerliyor. 20'yi görmüş. Umarım 30'u 35'i de görür. Bundan keyif alan bir insan. Duvarında sergiliyor. Sergilediği şeylere bakınca kendiyle gurur duyuyor. Ulan diyor, bu ömrü güzel harcıyorum ben. O aldığı hazzı almak isterdim işin doğrusu. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ballarım? Yalan Makinesi kanalını takip ederseniz, oradaki videoları izlerseniz 4000 saat sınırını da çok hızlı aşarız. İlk günde zaten 4000 saate çok yaklaştık. Maksadım bir an önce açılsın ki diğer maliyetlerini hemen rahatça karşılayabilelim, çekim maliyetlerini. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.